Merhaba arkadaşlar. Sizlere kendi yaptığım desülfatör cihazını tanıtacağım. Desülfatör bildiğiniz gibi ülkemize, bizlere Ali Usta tarafından tanıtılmış bir cihaz. Harika bir cihaz olduğuna inanıyorum. Ben bu desülfatör cihazını bir kutuya koydum. Önüne iki tane gösterge ekledim. Göstergelerden bir tanesi voltmetre, diğeri de ampermetre. Bunlarla desülfe işlemi yapılırken aküdeki gerilimi ve akünün çektiği akımı rahatlıkla gözleyebiliyoruz. Bu cihazın içine kondansatör koymadım. Sebebini de açıklayacağım. Bu göstergeleri besleyebilmek için içine bir tane 12 voltluk adaptör yerleştirdim. Bunun görevi sadece iki tane dijital göstergeyi besleyebilmesi. Cihazın arkasında bir tane açma kapatma anahtarı var. Bu siyah anahtar açma kapatma anahtarı. Bu kırmızı olan anahtar da göstergeler desulfe işleminin çok uzun sürmesi sebebiyle sürekli açık kalmasın ve hasar görmesin, yıpranmasın diye koyduğum bir anahtar. Bu anahtar sayesinde voltmetreye ve ampermetreye voltaj girmeden direkt kondansatörden doğru, diyot ve kondansatörden doğru akü desulfe ediliyor. Ama çektiği akım ve o andaki voltaj merak edilip de bakılması istendiği zaman da anahtar açılıyor ve göstergelerde çekilen akım ve o andaki voltaj gözüküyor. Cihazın içine kondansatör koymadım. Sebebi de çok farklı akülerde farklı kondansatör kapasitedeki kondansatörlerin kullanılması. Bunun için cihazın arkasına iki tane kablo çıkarttım. Kabloların uçlarına dişi sülye ve dışına koruyucu koydum. Desulfe etmek istediğim akünün amperine göre, voltajına göre kondansatör arkaya bu sülyeler vasıtasıyla bağlıyorum. Sonra maşaları kutuplara bağlıyorum uygun şekilde. Ondan sonra cereyan veriyorum ve desulfe işlemi başlıyor. Arkada da çeşitli kapasitelerde temin ettiğim kondansatörler gözüküyor. Bu kondansatörler uygun akülere göre bu cihaza bağlanarak devreye alınacak. Dolayısıyla her farklı akü için farklı desülfatör yapmaya gerek kalmadı. Güzel bir şey olduğuna inanıyorum.
Cihazımız için bir kutu satın aldım. Bu kutu güzel oldu. Kapağı da var. Şu anda kapağını içeride bıraktığım için onu gösteremedim. Bir günde monte ettim ben bunu. Tabi içeride kablo karmaşası var gibi gözüküyor. Belki daha düzenli yapılabilirdi. İlk böyle bir deneyimim benim bu. Kabloların kalabalık olmasının sebebi arkaya koyduğum bu anahtarın göstergeler üzerinden voltajı verip vermemesiyle ilgili. Onlar olmasa çok daha sade olacaktı. Dolayısıyla bu adaptör de olmayacaktı o zaman. Fakat o göstergelerin gayet kullanışlı olacağını, işime yarayacağını düşünüyorum. 50 amperlik bir diyotumuz var burada. 50 amperlik diyota bir soğutucu bağladım. Isındığını söylüyorlar yapanlar, çünkü Ali Usta da öyle söylüyor. Dolayısıyla daha denemedim. Akümü söktüm. Bir lamba bağladım. Biraz deşarj ediyorum. Akümde çünkü sülfatlaşma olduğuna inanıyorum. Tam 12 volt civarında bir voltaj gösteriyor. Soğuk havalarda bazen zor çalışıyor. Bir de arabayı bu pandemi döneminden dolayı çok seyrek çalıştırıyoruz. Birazdan onu da bağlayacağım inşallah. Ve desülfe işlemi yapacağım. Biraz deşarj olmasını istiyorum akümün.